Evet, siz normalde böyle izliyorsunuz değil mi normalde?
İki eksi üç çarpı eksi bir yapıyor.
Ama arkadaşlar siz bunun hızını iki x alın. Bakın.
Burası artı eksi bir eksi üç ile çarpılırsa artı üç yapar, iki daha beş yaptı. Güzel. F sıfır koyuyorum.
Peki sizce bu yeterli mi? Bence değil. Hemen taktiği gösteriyorum arkadaşlar. Sınavı kazandıracak taktikler. <laughs> Ve peki biz bunu nasıl bitireceğiz? Hepsini tabii ki de iki x hızla alacaksınız arkadaşlar. Hepsini iki x hızla alıyorsunuz. Evet bak. Ee, matematiği iyi anlayamayanlar için onlar matematiği bir x hızla da alabilirler. Matematik bazılarına zor tabii ki de. Sonra hepsini başlatın. <laughs> Lan! Susun lan! Tamam.
Üzerine odaklanacağız. Yine aynı cümle anlamda sınav sonuçlarına bakacağız. Ardından sınav sonuçlarına bakacağız. Ardından tüm dil tarihi kadar tüm yazılı soruların ardından bir birçok kez doğru cevap olduğu başvuru sorularına bunun da üzerine odaklanacağız birazdan. Şu kelimelere mutlaka bilerek sınava girmemiz gerekiyor. Yani öykünmek, klasiklik, özlülük ve özgünlük arasındaki farkı bilmiyorsak şu anda çok büyük bir eksiğimiz vardır. Bunlara tek tek öğrenci çıkabilecek bütün kelimelere bakacağız. Cümlede anlam konusunda soru kaçırmak istemiyorsak son altı yılın sınav